A artı B eşittir 1 bölü 6. A eksi B'nin karesi artı AB bölü 3 A küp artı 3 B küp nedir? Şimdi A eksi B'nin karesini açtığımızda A eksi 2AB artı B kare artı AB, paydayı da 3 parantezine alırsak A küp artı B küp oluyor. Evet, yukarıda şunlar yine ne yapacak? Sadeleşecek. A kare eksi AB artı B kare. Paydayı küp açılımıyla açıyorum. Yani A artı B, A kare eksi AB artı B kare. Evet, ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. Geriye 1 bölü 3 A artı B kaldı. Burada işte son satırda hata yapmayalım. Burası nedir? 1 bölü 6'dır. 6 değil. Yani sadeleştirince 1 bölü 1 bölü kaç oluyor? 2. O yüzden cevap nedir? 2'dir. Bir başka örnek A artı A üzeri eksi 2 bölü 1 eksi A üzeri eksi 1 artı A üzeri eksi 2. Şimdi paya baktığımızda A artı 1 bölü A kare bölü 1 eksi 1 bölü A 1 bölü A kare. Payda eşitlediğimizde şunun paydasına 1 yazıp payda eşitlediğimizde A küp artı 1 bölü A kare. Burada da yine payda eşitlediğimizde A kare A ve 1. Ne geldi? A kare eksi A artı 1 bölü A'nın karesi. A kareler ne yaptı? Gitti. Yukarısı A küp artı 1. O da A küp artı 1'in küpü diye düşünürsek A artı 1 çarpı A kare eksi A artı 1. Yani karesi, çarpımları ve tekrar karesi. Bölü A kare eksi A artı 1. Bunlar ne yaptı? Gitti. Cevap ne olacak? A artı 1 olacak. Burada ikinci bir yolda şudur. A artı A kare eksi A üzeri eksi 2 bölü 1 eksi A üzeri eksi 1 artı A üzeri eksi 2. Burada Kuvvetin eksilerinden kurtulmak için bunu a kare ile bunu da a kare ile genişletirsek sonuç değişmeyecek. A kare ile çarpınca ne geldi? A küp. A kare ile a üzeri eksi 2'yi çarpınca ne yapar? 1 yapar. Evet, a kareyi dağıtıyorum. Ne oldu? A kare eksi a artı 1 oldu. Bu da yine nedir? A artı 1 çarpı a kare eksi a artı 1 bölü a kare eksi a artı 1. Bunlar ne yaptı? Gitti. Cevap nedir? A artı 1. Evet, yukarıdaki ifadede kendince bir çarpan arama yapmış ama işe yaramamış. O yüzden biz şuradaki x'i geri içeri dağıtıyoruz. Yani AB x kare, x'i dağıtınca eksi ax ve eksi bx oluyor. Artı değil. Eksiyi dağıtıyoruz. Bir de sol taraftan eksiyi dağıtıyoruz. Payda da ax eksi 1 var. Şimdi burada birinci ve ikinci terimi tekrar parantez alıyorum. Kim ortak burada? Ax'ler ortak. Ax parantezini alınca bx eksi 1 oldu. Bak burası da bx artı 1 eksi bx artı 1. O zaman eksi 1 çarpanına aldığımızda şu hale geliyor. Bunu halledip direkt yerine yazalım. Buradan da ne geliyor? Ax eksi 1 çarpı bx eksi 1. Demek ki üst taraf ax eksi 1 çarpı bx eksi 1 bölü ax eksi 1. O zaman şunlar sadeleşti. Cevap nedir? Bx eksi 1 olacak. Evet, M1 gerçel sayılmamak üzere. Yukarıda şimdi çarpanlarına ayrılmış. Burada da yine dağıtıp tekrar toparlayabiliriz. Ya da şurada m artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı m çarpı m artı 3 artı m'nin karesi. Yani şu m artı 3'ün nesi karesi. Bu da m'nin karesi. Ortadaki de çarpımlarının nesi 2 katı. O halde bu ifade bir tam kare ifadedir. Yani m artı 3 eksi m'nin parantez karesidir. Şurası eksi olduğu için. Evet, yukarısı böyle. Aşağıda da eksiyi dağıttığımızda 7 eksi m eksi p artı m eşittir 3. Şunlar ne yapacak? Birbirini götürecek. Yukarıda da m'ler birbirini götürdü. Yukarısı ne oldu? 9. 9 bölü 7 eksi p eşittir 3 bölü 1. Bunlar da sadeleşirse 3 olur ve ne yaparız? İçler dışlar çarpımı yaparız. 7 eksi p eşittir 3. O zaman p eşittir kaç olacak? 4.
Evet, payda da payda eşitleme yapacağız. Yukarıyı da düşünürken şöyle düşüneceğiz. X karenin küpü eksi 1'in küpü. Şimdi paydada da payda eşitleyeceğimizi söyledik. Burası 1, x ile genişletiyoruz. Burada da paydası 1. O zaman nedir? X kare ile genişletiyoruz. Bunu da yine x kare ile genişletiyorum. Evet, yukarısı küp açılımı olacak. Yani x kare eksi 1. Sonra birincinin karesi. Birinci dediğim x kare. Karesi x üzeri 4 yapar. Arada eksi olunca artı ile devam ediyorduk. Sonra x kare ile 1'in çarpımı. Yani x kare sonra 1'in karesi, o da ne yapacak? Artı 1 yapacak. Yukarısı tamam. Şimdi aşağıda payda eşitlediğimde x kare eksi 1 bölü x geldi. Burada payda eşitlediğimizde x üzeri 4 artı 1 artı x kare bölü x kare oldu. Evet, şunların sadeleştiğini görüyoruz. Şununla da şu sadeleşecek. Burada tabii şuna dikkat ediyoruz. Yukarısı 1 oldu. Burası da 1 bölü x çarpı x kare oldu. Bunlar sadeleşince evet, bu da bunu aynen yazıp paydayı ters çevirdiğimiz için cevap ne olacak? X küp olacak. Önce parantez içlerinde payda eşitleyelim. A bölü B çarpı payda eşitlediğimizde A eksi B eksi B bölü A artı B artı yine aynı şekilde payda eşitlediğimizde B bölü A B eksi A eksi B. Orada eksi ikisine de veriyoruz. Buna dikkat edelim. Evet, ne oldu? Bakalım A bölü B. Evet, yukarısı eksi B oldu. Aşağıda ne var? Artı B. Evet, burada da yine B bölü A. Bu sefer de B'ler gidiyor. Eksi A geliyor. Paydamız da A artı B. Evet, şuradaki B ile şu B gitti. Geriye ne kaldı? Eksi A bölü A artı B. Aynı şekilde bu A ile bu A gitti. Ne kaldı? Artı eksi B bölü A artı B. Paydamız aynı mı? O zaman tek payda da topluyorum. Yani eksi A eksi B. Yukarıya eksi parantezini aldığımızda ifade şu hali alıyor. Doğru cevap o zaman ne olur? Eksi 1 olur. Sormak istediğim bir şey var mı? Yok. Evet, burada kuvveti eksi olanlar var. Bunları ters çevirince ifade kalabalıklaşacak. Burada soru tamamen 2 üzeri x ve 2 üzeri eksi x üzerine kurgulu. O yüzden şöyle diyeceğim. 2 üzeri x'e a diyeceğim. 2 üzeri eksi x'e de b diyeceğim. Yalnız şunu da baştan söyleyelim. 2 üzeri x ile 2 üzeri eksi x'i çarpınca 2 üzeri 0 yani 1 yapıyor. Yani demek ki A ile B'nin çarpımı da kaç olacak? 1. Evet, 2 üzeri 3x. Bu üçüncü kuvvet olduğu için ne olacak? A küp. Diğeri de B küp olacak. Payda da A'nın karesi, B'nin karesi eksi 1. Diğerinde de bölme var. Onu da ters çevirelim. Yani şunu yukarı alalım. Bunu da aşağı alalım. Evet. A eksi B bölü A artı B. Burada A küp artı B küpü çarpanlarına ayıracak olursak A artı B A kare eksi AB artı B kare bölü A kare artı B kare eksi 1.
A kareyle bak
Evet, şimdi şurası A eksi B bölü A artı B. Evet, işleme baktığımızda şunu hatırlatalım. A ile B'nin çarpımı kaçtı? 1'di. O zaman burayla bura ne yapıyor? Birbirini götürüyor. Geriye ne kaldı? A artı B. O da bununla gitti. En son kalan sadece A eksi B. Yani A eksi B.
2x.
Evet, 2 üzeri x eksi 2 üzeri eksi x. Evet, yukarıya baktığımızda gruplandırma var. A kare ve B kareyi iki kare farkı yapacağım. A eksi B çarpı A artı B. Baştaki ve sondaki. Ortadakileri de eksi 2 C'ler ortak. Eksi 2C parantezini alınca A artı B geliyor. Burada A artı B'ler ortak. O zaman A eksi B eksi 2C oldu. Evet, demek ki yukarısı neymiş? A artı B çarpı A eksi B eksi 2C bölü A artı B. A artı B'ler gidince A eksi B eksi 2C gelecek. Doğru cevap ne oldu? Adana. Burada da payda eşitlememiz gerekiyor. Fakat bir şey fark ettim ben. Birinciyi iki kare farkı yaparsak ifadenin eşitliğin sağ tarafıyla sadeleşme oluyor. Bu iki kare farkı x eksi 2 bölü x çarpı x artı 2 bölü x çarpı x bölü 3x artı 2 eşittir. Şimdi rahat görelim diye paydadaki x her ikisine de ait olduğu için x kare bölü x, x yapar 2 bölü x. Evet, x sıfırdan büyük olduğuna göre o zaman x artı 2 bölü x'in sıfır olması mümkün değil. Bunlar sadeleştirilebilir o zaman. Evet, şurayı tekrar payda eşitliyorum. X kare eksi x çarpı x bölü 3x artı 2 eşittir kaç? 1. Evet, şunları sadeleştirecek olursak geriye x kare eksi 2 bölü 3x artı 2 eşittir 1 elde ediyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıp denklem haline getireceğim. Hepsini sol tarafta toplarsak ne oluyor? Eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Burası çarpanlarına ayrılır. X'e x nedir? 4'e 1. Yani eksi artı. O zaman x ya 4'tür ya da eksi 1'dir. Başlangıçtaki şarta baktığımızda eksi 1 olamayacak. Cevap ne olacak? 4. Burada da yine aslında çarpanlar ayırmasında bu sefer de şöyle anlatalım. Bunu çarpanlarına ayırmada x'e x diye ayırdığımızda baştakini, en sondakini de b'ye 1 bölü a biçiminde ayırırsak, yalnız bir de başta eksi var, o yüzden ikisine de eksi koyarsak bakın çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki ifadeyi veriyor. Yani x eksi b çarpı x eksi 1 bölü a bölü x eksi 1 bölü a. Burada x eksi 1 bölü a'lar gider. Cevap ne olur? X eksi b. Tabi bunu göremeyenler için şunu yapacak onlar da, x'i içeri geri dağıtacak. Yani x kare eksi bx, soldan eksi sağdan da x'i dağıtıyoruz. X bölü a artı b bölü a. Burada yeniden gruplandıracak. Şurayı ne parantezine alabilirim? X.
X eksi B.
X eksi b. Burada da paydalarımız aynı. Ne yapabilirim?
Eksi x artı
Eksi 1 bölü a parantezine alabilirim. Bakın eksi parantezine aldığımız için buradaki işaret neye dönüştü? Eksiye dönüştü. Evet, şu an kiminler ortak? X eksi b'ler ortak. X eksi 1 bölü a çarpı x eksi b. Evet, aynı ifade yine geldi. Evet, soruyu öğrencimiz çözdü. Ben de üzerinden şöyle anlatayım. 3 üzeri x'e a demiş, 3 üzeri y'ye de b demiş. Sonra yerlerine yazmış. Yerlerine yazdığında a eksi b'ler sadeleşmiş ve a eksi b bölü a kalmış. O da 1 eksi b bölü a'dır. O zaman cevap ne olacak? 1 eksi b dediğimiz 3 üzeri y. A dediğimizde 3 üzeri x. O zaman cevap nedir? 3 üzeri y eksi x olur. Doğru cevap Edirne. Şimdi bu tip soruların esprisi de şu. Bir gruplandırma yapmış ama gruplandırma bir sonuç vermemiş. O yüzden geri dağıtıyoruz. Yani bu işlemin pay kısmını geri dağıtıyoruz. X'i tekrar dağıtıyoruz.
Sonra zy eksi zx. Evet, paydamızı da yazalım hadi. X kare artı xy artı xz artı yz. Şimdi yukarıda 1 ve 2'yi aldı. 2 ile 3 ile de 4'ü aldı. Olmadı. O zaman değiştiriyoruz. Mesela 1 ile 3'ü alsak ortak olan kim var? Y'ler ortak. Hatta burada şöyle bir durum da var. Şunlar ne yapıyor? Gidiyor aslında. Evet, mecburen burada da ne parantezini alacağız? Y parantezini alacağız. X artı Z. Şimdi paydaya baktığımızda burayı x parantezine alırsak x artı y. İkinciyi de 3 ve 4. terimi de z parantezine alınca x artı y. O zaman y çarpı x artı z, x artı y çarpı x artı z. O halde cevap y bölü x artı y'dir. Bursa. Evet, ABC sıfırdan farklı şu eşitlik verilmiş. Burada ikinci, üçüncü ve dördüncü terimde ortak olan kim? C. C parantezini alınca A, B, C geliyor. Bölü A, B, C. Evet, A, B, C'nin toplamı AB yapıyormuş. O zaman AB artı C çarpı AB oldu. Bölü AB. Burada yukarıya AB parantezini alırsak, yani A çarpı B parantezini alırsak 1 artı C oluyor. Bölü AB. Bunlar ne yaptı? Gitti. 1 artı C. Evet. Cevap bu. 1 artı C. Neyi unuttuk? Payda da C vardı. Paydadaki C'yi unutmuşuz. O zaman şöyle olacak. Yani cevap Ceyhan. Evet, verilen ifadeyi payda eşitleyeceğiz. X küp eksi 1'in getirmeye çalışıyoruz. Önce sol tarafı bir payda eşitleyelim. Ne geliyor bir görelim. Sol tarafta şunun paydasına 1 yazdığımızda ve payda eşitlediğimizde x kare eksi 1 geliyor. 2 kare farkından paydaya da x artı 1 geldi. Eşittir 1 bölü x kare. Evet, şu birler ne yaptı? Gitti. O zaman içler dışlar yaptığımızda x üzeri 4 eşittir x artı 1. Peki benden ne istiyor? X küp eksi 1'i. Yani bir cevap istemiyor. X'e bağlı yine bir ifade. O zaman şurayı x küp yaparsak x'in birini nereye göndermiş oluyorum? Paydaya göndermiş oluyorum. O zaman x küpün değeri bu. Götürüp yerine yazıyorum. X küp gördüğüm yere 1 artı x bölü x eksi 1. Burada tekrar payda eşitlersek x artı 1 eksi x bölü x. Bu da nedir? 1 bölü x yapacaktır.
Evet, x artı 1 bölü y, ötekinin paydası da y artı 1 bölü x. Burada payda eşitleyeceğiz. Artık şunlara alışalım. Direkt yazacağım çünkü çok kalabalık yapıyor. Direkt yazıp ters çevireceğim. Şimdi ben burada payda eşitlediğimde ne gelir? X, y artı 1 bölü y gelir. Bunu da ters çevirdiğimizde ne olacak? 2y kare bölü xy artı 1. Aynı şey şunun için bakacak olursak burada yine ne geliyor? Xy artı 1 bölü x geliyor bu sefer. Ters çevirdiğimizde eksi 3x kare bölü xy artı 1 eşittir 5x kare bölü xy artı 1. Hepsinin paydası aynı. O zaman 2 tane y kare eksi 3x kare 5x kare yaptığına göre eksi 3x kareyi karşı atınca 8x kare olur. Her iki tarafı sadeleştirelim ve kare kökünü alırsak o da ne getirecek? 2x getirecek. Bu da neyi sormuş? X bölü y'yi sormuş. O da kaçtır? 1 bölü 2. Evet, 4 terimden oluşuyor. Gruplandıracağız. Mesela 1 ve 2'yi ne parantezine alabiliyorum? X kare parantezine alabiliyorum. Bir alalım bakalım. X kare parantezine alınca x kare artı y. Diğerinde de bir kere eksi parantezini alacağız. O belli oldu. Onun dışında y kare parantezini alabiliyorum. Y kareler çünkü ortak. Ne kaldı? X kare artı y oldu. Evet, doğru yoldayız. Burayı tamamlayalım. Burası x kare eksi y kare çarpı x kare artı y olur. X kare artı y ortaktı. Şimdi payda da bakalım. Burayı mesela x parantezine alsaydık x kare artı y. Burayı da yine eksi parantezinde ve y parantezine alırsak x kare artı y olacak. O zaman yine x kare artı y'ler ortak oldu. Demek ki yukarısı x kare eksi y kare çarpı x kare artı y bölü. Şuraya bakıyorum. Burada evet x kare artı y'ler ortak. X eksi y. Şunlar ne yaptı? Gitti. Bu da 2 kare farkıdır. X eksi y çarpı x artı y'dir. Bölü x eksi y. X eksi y'ler gittiği zaman cevap ne olacak? X artı y.